Son bölüm kapandığında, son doktor ülkeyi terk ettiğinde ampul adam şeyh osuruğunun ona şifa sağlamadığını anlayacaktır. Bir Kızılderili atasözü bu. Dün Konya'daki olayları görmüşsünüzdür. Bir doktor ve sekreteri görevini yaptığı için bir insan tarafından katledildi veya bir bok tarafından katledildi de diyebiliriz bu duruma. Kaldı ki bu Türkiye'deki ilk değil, son değil. Şu an ülke olarak sağlık sisteminin de çöküşünü izliyoruz. Buradaki D'ye dikkatinizi çekerim. Ampul adam her şeyi çökertmeyi, inatla çökertmeye devam ediyor. Ampul adam geçtiğimiz zamanlarda ne diyordu? Giderlerse gitsinler, sağ bizimdir. Doktorlara eziyeti daha da arttırdı. Sağlıkçılara eziyeti daha da arttırdı. Çalışma şartlarını daha da kötüleştirdi. Yetmedi, dizilerde bile doktorları kötülemeye başladı. Artık bu yaptığı tutumun meyvelerini de görüyoruz artık maalesef. Sağlık sektörünün ne kadar kötü şartlarda olduğunu görmek için illa bir akrabanızın, eşinizin, dostunuzun bu sektörün içinde olmasına gerek yok. Sadece çalışma saatlerine bile baksanız, sadece doktorların, hemşirelerin şikayetlerine baksanız ne demek istediklerini daha iyi anlarsınız belki. Gerçekten çok büyük bir sorun var ortada. Köle gibi çalıştırıyorlar, köle gibi maaş veriyorlar ve yetmiyor, aşağılanıyorlar. Sonra da terk edince de arkalarından vatan haini diyorlar. Lan sen kimsin? Tarla faresi. Dünkü olaylardan sonra doktorlar ülke çapında iki gün iş bırakma eylemine kalkıştı. Ampul adamlar peki bu duruma ne tepki gösterdi? Onları aşağılayarak. Doktora şiddeti, doktor haklarını savunmuyor asla ama doktorlar eylem yapmaya karar verdiğinde de hakaret ediyorlar. Ya keşke sağlık sektöründe insanları muaf tutma diye bir özellik çıksa. Mesela bu doktorların eylemlerine laf atan kişiler var ya, bu kişileri iyi inceleyin. Asla ama asla doktora şiddeti eleştirmiyorlar. Mesela bunu ve ailesini sonsuza kadar sağlık hizmetinden, bedava sağlık hizmetinden muaf tutacaksın ya. Hastalandı mı? Şeyh osuruğu var işte. Çok sağlıklı. Çünkü ampul adamlar tedavilerin de göklerden geldiğine derinden inanıyorlar. Bırakın göklerden tedavi umsunlar. Bir yandan benim vergilerimle de sağlık hizmeti alıyorlar sonuçta. Ne gerek var ya bunların sağlık hizmeti almasına, hem de bedava. Gitsin özel hastanede bir kan tahliline bin iki yüz lira versin, kafası rahatlasın be. Belki o sayede anlar hizmetin ne demek olduğunu. Şu an gerçekten Türkiye'de doktorun durmasının mantıklı bir açıklaması yok. Gidin çok daha iyi şartlar sunan ülkeler var. Onlara gidin, orada size mükemmel bir yaşam sunacaklar. Size saygılı olan hastalar gelecek. İşte bu yüzden bunları dövüyorlar tarzında konuşan kekolar olmayacak. Bak bunlar çok önemli şeyler. Bırakın arkanızdan vatan haini desinler, lanetler okusunlar. Bizim vergilerimizle bu yerlere geldiniz desinler. Aynen. Kesinlikle senin verginle. Kesinlikle. Senin çocuğun da onun vergisiyle bir yerlere geliyor ama. Senin çocuğun da doktor olabilirdi, sen de doktor olabilirdin. Çalışsaydın o zaman. Türkiye'de bir de böyle bir şey var bak. Doktorlar para kazanıyor diye bunlara bir düşmanlık besliyorlar. Lan ampul adam, bu insanlar çalışarak o konumlara geliyor. Çalışmayarak zengin olan o insanlara da gram lafları yok ama. Hadi şeyhine bir tane laf et. Hadi devlet malına el koyan o mafyalara da laf et. Hadi yolsuza biraz laf et. Onlara laf etmez ama çalışarak bir yere gelen insanlara da hakaret etmeyi kendinde görev edinir. Gerçekten bu insanlara niye sağlık hizmeti veriliyor ki? Gerek yok. Şu anki sağlık sisteminde bir doktora beş dakikada bir hasta düşüyor. Dünya Sağlık Örgütü ise en az yirmi dakika verilmesi gerekiyor diyor.
Ve bu şartlarda doktor hata yaptığında da doktoru suçluyorlar. Sistemi suçlayacaksın. Tıp okuyup doktor olsaydım yemin ediyorum beş dakika durmazdım herhalde bu ülkede. O yüzden de zaten sağlık sisteminin çöküşünü görüyoruz. Rekor doktor göçleri var dışarıya doğru. Siz onları vatan haini ilan etmeye devam edin. Siz onları kendi vergilerinizle beslediğinizi düşünerek arkalarından sallamaya devam edin. Sanki doktora şiddet hakmış gibi bunu da savunmaya devam edin. Ülkenin çoğu yerinde bölümler kapanmaya başladı doktor eksikliğinden dolayı. Bir gün hasta olacaksın ve senin hastalığınla ilgilenecek doktor bulamayacaksın. O zaman görürüm ben seni. Bak yine insaflı davranmışlar da sadece iki günlük eylemde bulunuyorlar. Normalde çok daha fazlasını yapmaları gerekiyor. Normalde süründürmeleri gerekiyor onlara yapılanlardan dolayı. Bir de şu var. Her yere böyle yüz milyonlar yatırıp şehirlere devlet hastaneleri açıyorsun. Şehir hastaneleri açıyorsun. Şunun kapısına X-ray cihazı koyamıyor musun? Bu hastaneye silah sokulmasının ilk vakası da değil. yüz milyonlar ona yetiyor da X-ray'e mi yetmiyor? Ben anlamadım. Giriyorsun Google'a, hastanede silah yazıyorsun. Karşına o kadar çok örnek çıkıyor ki. Bitmiyor bu örnekler. Bir gün bu sistem de toparlanacak. Daha iyi hale gelecek.